Yaklaşık 20 yıldır ben bu işi yapıyorum. İşimi severek yapıyorum. Evet, kışın oluyor. Kışın ilk bir ay, 1,5 ay içerisinde bayağı bir yoğunluk oluyor. Ayakkabı tamirat genelde bizim işimiz. E, işte geçen seneden kalma ayakkabılarını yani kurtarabildiklerimizi yapıyoruz. Bot, genelde bot, bir de kaymamak için bir işlem yapıyoruz. Fermuar işlemini yapıyoruz. Şimdi şöyle ayakkabıya göre değişir. Mesela bazı ayakkabılar yani değmez bunun tamir etmesi ama bazı ayakkabıların yani baştan yaratabiliyoruz. Yani bütün ağır bakımlarını hepsini güzel bir şekilde sıfırlayabiliyoruz. Şimdi kışlık ayakkabıdan başlarsak eğer kışlık ayakkabının genelde işlemi pençedir. Pençe de şu şekilde. Örneğin bu ayakkabının şuradan çatlaktı. Biz bunu güzelce bir sildik. Presledik. Ondan sonra çivisiz, dikişsiz, tertemiz böyle sıfırladık. Yani hemen hemen ben sana desem bu adam 2 yıl giyecek yani yalan olmaz. Yani her ayakkabının fiyatı farklıdır. Yani bakımı, tamiratı. Örneğin şu ayakkabının pençesi 150 ile 200 lira arasında değişiyor. <laughs> Ondan sonra biz botlara yeni fermuar taktığımızda bu 250, 200, 300'e kadar da gidebiliyor. Yani fiyatları uygun tutmaya çalışıyoruz. Gerçekten hani vatandaşlar da şey olmasın diye, sıkıntı çekmesin diye elimizden geleni yapıyoruz.